Hah. Programın arşivi buradaymış. Hayatımın arşivi de burada.
Mutfak ne tarafta abla?
Hemen şurada koridorun solunda.
Besteciğim. Bunu nereye koyayım?
Taner'cim şuraya koy. Hadi çok işimiz var bizim.
Bana hala bestecim diyor ya.
Ne var onun içinde?
Ne bileyim bir şeyler var.
Eğer bana bir daha abla demezsen Taner.
Besteciğim ne yapıyorsun ya? Kendine gelir misin birazcık? Yani biz yetişkin insanlarız böyle Besteciğim, Taner'cim.
Öyle mi?
Aha.
Evet, bence de yetişkin insanlarız. Gel buraya.
Allah Allah.
Ne iş?
Abi senin haberin yok mu? Annem evi kiraya vermiş.
Hadi. Meryem Sultan benden ümidi kesmiş demek. Kim taşımış, var mı bilgi?
Vallahi ben de tam olarak bilmiyorum da senin yaşlarına ilk kadın taşımış diye duydum.
Yardıma ihtiyaçları var mıymış, sordun mu?
Yok ya, nakliyeci her şeyi hallediyormuş zaten. Ben teyzemlerin yanına geçiyorum, bir şey diyor musun?
Selam söyle koçum. Tamam. Hadi. Beyza, belli oldu mu?
Ben de bunun için aramıştım. Biz lansmanın yapılacağı mekana müzisyen arkadaşlarla birlikte gideceğiz. Yani senin gelmene gerek yok.
Sen yine de bana haber ver. Gelirim ben, tamam?
Programı öğreneyim, ona göre sana mesaj atarım.
Tamam canım. Hadi dikkatli ol.
Tamam abicim, merak etme.
Oğlum gel de bir yardım et. Bu koliler çok ağırmış. Oh.
Kolay gelsin dayı.
Sağ olasın.
Yardıma ihtiyaç var mı?
Zahmet olur. Edersen sevinirim.
Ederim.
Çocuklar içeride çalışıyor. Ben de tek başıma kaldıramadım.
Ver abi sen bana.
Al bakalım.
Ver onu da.
Allah razı olsun senden.
Ver onları da.
Ver abi.
Ama ağırdır. Dikkat et.
Ver onu da.
Nasıl? Bunu da mı vereyim?
Ver abi.
Al bakayım. Hay maşallah.
Pardon. Bunları nereye bırakayım?
Bir saniye geldim. Ha, nasıl yapalım? Şöyle ben size yardım edeyim. Ayağım. Ayağım. Ayağım.
Aa.
Parmaklarım kırıldı galiba.
Pardon, çok özür dilerim. İstemeyerek oldu. Şurada bir sağlık ocağı var. İstiyorsanız ben sizi götürebilirim.
Yok hayır istemiyorum sağlık ocağı falan. Yeter şimdi.
Nergis? Nergis ne oldu? İyi misin?
İyiyim iyiyim.
Aa, kim bu?
Fatih ben, ev sahibinizin oğluyum. Kolileri ben... Bunları nereye bırakayım istiyorsunuz tam olarak?
Ayağımı bıraktınız zaten az önce.
Ben size daha fazla rahatsızlık vermeyeyim. Tekrardan hoş geldiniz mahallemize.
Vallahi pek hoş bulmadık ama.
İstemeyerek oldu gerçekten. İyi günler.
Aa. Deli mi ne?
Dan dan dan. Ama çok yakışıklı çocuk be. Kabul et.
Ay ayağım çok acıyor. Buz koyabilir miyiz lütfen ayağıma?
Hadi gel hemen buz koyalım.
Efendim Orhan abi.
Aslan sana bir şey soracağım. Şu karga burnunu nereye koydum ben ya? Bulamıyorum.
Abi nereden bileyim ben karga burnunu?
Tamam oğlum sakin.
Kusuruma bakma abi.
Hayırdır ne oldu?
Vallahi hayır mı şer mi orasını zaman gösterecek. Şu Nergis Emiroğlu var ya hani haberci kız.
Ee?
Bizim yeni kiracımız olmuş.
Ne?
Vallahi koskoca İstanbul'da çünkü başka kiralık ev yoktu. Gelmiş bizimkini tutmuş, taşınıyorlar şu an.
<laughs>
Abi sen gülüyorsun ama Akıncı'ya bu kadar takık bir kızla benim komşuculuk oynamam ileride bizim başımızı ağrıtabilir.
Oğlum sen niçin endişe ediyorsun ki? Koskoca Kemal Müdür senin enişten. Nergis Emiroğlu'ndan mı çekiniyorsun? Yardım etseydin bari kızcağıza.
Ettim abi ettim, merak etme.
Aferin, iyi yapmışsın. Bu sefer iyice bir yakından baksaydın bari yüzüne.
Oğlum, geliyor musun?
Annem, geliyorum. Kapatmam lazım abi, sonra geçersin dalga.
Kapat kapat. <laughs>
Abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.